Hani mesela yapıyorlar ya, verin Biz kendimizi zor doyuruyoruz.
Evet. Millet kedilere bakmıyor ki. Bakmıyorlar kedilere. Pis, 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 pis. Gel. <laughs> Yağmurda gelemem diyordum ya. Bol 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 bol. Bol bunlar bol. Gel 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 buraya gel. Yavruna şey yapma, gel. Gelin, korkmayın korkmayın. Anne kedi yavru köpeğe daldı. Ben de onu ayrı koydum. Seninki orada, tamam mı? Korkmayın. Seslerden korktular. Pis, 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 pis. Gel. Korkmayın. Köpeklere alışın. Gel yavrucuk gel. Korkma. Şu duvarın üstüne de koydum hadi. Gel gel. Bu soğukta pencereye sığmış güzelim. Ah, hiç kıyamam. Pis pis pis, gel mama vereyim. Döktüm hadi, döktüm tatlım. Pis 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 pis. Orada aşağıda varmış ya. Pis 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 pis. Gel buraya. Oo, gel iki tane. Pis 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 pis. Biraz daha dökeyim. Buradan da geliyor. Hadi gel. Pis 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 pis. Orada orada döktüm, dağıttım oraları hadi. Geç sen de bal hadi. Korkma, geç geç. Arka taraflarda var. Hadi ballar. Bu soğukta biz zor geziyoruz. Kedi ne yapsın? Bu soğuklarda. Pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. O gelişini yerim senin. Pis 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 pis. Gel. Arkanda arkanda arkanda. Karlara doğru gitme. Arkanda orada kokuyu aldı. <laughs> Arkanda. Ya arkanda. on santim arkanda hadi. Bulacak bulacak. Hadi balım. Göstereyim mi? Hadi gel. Tamam böyle gel böyle. Pis, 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 pis. Tamam gel. Gel bana doğru. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel bal gel. Bari sen göster şuna. Bulamadı bu. on santim dibini bulamıyor. Hadi buldu buldu. Hadi gel. Gel sen de gel. Hadi. Tamam orada orada. Hadi. Hadi. Bal şekerleri. Karnınızı doyurun. Sıcak bir yer bulun.
Öne döktüm senin. Bu da pek nazlı. Birazdan sana vereceğim, tamam mı? Efendi köpek. Senin adını efendi koydum. Pek efendi bu. Efendiye de döktük, yesin efendi efendi. <laughs> Bola bak, bola bola. Size bura mı yaptılar? Aklım fikrim hep sizde ya. Gelin bakalım bir. Anne kedi. Yavruların da bal senin gibi. Bol. Biraz da burada verelim hadi. Bal şekerleri. Aklım fikrim sizde. Geceyi şurada geçiriyorlar herhalde. Tam annen yiyor bak, sana gösteriyor. Diğer kardeşlerin yiyor. Doyduk mu orada? Beyaz güzellikler. Ay hiç kıyamam. Hadi annen gibi yesen de kardeşlerin gibi. Bak oraya girdi. Sakin sakin. Orası iyi olmuş. Ama daha iyi olmalı. İçim gitti ya. Göremeyeceğim diye. Burası çok iyi olmuş ya. Kedi çantasıymış o. Hiç yoktan iyidir vallahi, iyi düşünmüşler. Dört dörtlük değil ama idare eder. Sağ olsun insanlar. <laughs> Gizli gizli süt içmeye çalışıyor. Bak süt içmeye çalışıyor. <laughs> Hiç kıyamam. Bak anne kedi açtı süt içiriyor öyle mi? Bir anne kedi doysun doysun. Süt kolay. Peşimdeymiş. <laughs> Arkamı döndüm gördüm. Bak seslenmek önemli. Seslenmeden gidersem çoğunu göremem. Kediler buralarda geceyi geçirsin ya. Burada şurada. Soğuklarda iyi olur ya. Dışarıya göre süper süper. Keşke kapılı örtülü dursa da bir delik olsa şurada. Geceyi burada geçirsinler ya buralarda. Bol. Şurada dökelim ya, o da gelsin. Biraz korkuyor o. Şura iyi. Gel sen de gel. O da seni görünce o da yer. İyi, o da geldi yiyor.
Dağıttım oraları, tamam mı güzellikler? Ballar. Çöpte ne işiniz var? Ekip hazır mı? <laughs> Tamam. Vallahi tamam. Şuraya dağıtalım şöyle. Ay minişe bak, minişe minişe. Dağıttım bayağı bir. Şuraya da döktüm. Hatta biraz daha dökeyim o minin oraya doğru. Burası bir Almancının evi. <laughs> Kediciymiş o da sağ olsun. O yüzden burada rahat besliyoruz. Bak geceyi de burada geçirin. Burası iyi. Dışarıdan iyi. Vallahi afiyet olsun. Pis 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 pis. Pis pis. Korkma korkma, tam gidiyorum, çekingen bu. Orada kediler gördüm. Üç ayrı renk, üç ayrı güzellik. Şekerler. Pek de kardeşçe yiyorlar. Tavuk arayıp durdum. Şu simit kalmış da çocuğun biri bırakmış. Tavuklara vereceğiz. Gelin buraya. Hadi attım simitleri oraya. Yersiniz, bir gideyim, yerler şimdi. <laughs> Beni izlerlermiş ya. Hadi gel mama verelim. Bol. <laughs> Aferin bak, seslenince bana gelin. Hemen şey yapın. Yanıma gelin. Dünya güzellikleri. Yeşili gördüm mü rahatlıyorum ya. Yaşlı insanlar bak evlerine çıkıyor daha doğru. Ya böyle rampada yürüyen merdiven yapılmalı şurada kenarda. Yürüyen merdiven. İnsanlar binip çıkmalı ya. yüz yıldan önce bunlar vardı aslında. Bu yürüyen merdivenin düz hali. Hem de kablosuz elektrikle vardı. Bunlar yapılmalı. Gel döktüm buraya gel. Burada burada. Hadi gidiyorum. Pis, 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 pis. Gel şekercik gel. Tamam gidiyorum hadi. Pis, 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 pis. Geliyor musun? Pis, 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 pis. Gel. Tamam duvarın üstünden geliyor. Gel. Gel. Hadi gel. Pis, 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 pis. Hadi. Gel. Gördü zaten. Hadi gidiyorum. Hadi çekinme gel. Pis, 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 pis. Hadi döktüm orada hadi. Hadi gel güzellik. Hadi. Geç oraya. Pis, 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 pis. Dolambaçlı yoldan geldin hadi. Çekindi biraz. <laughs> Hep <laughs> direğin arası. Tamam işte bu. Hadi sana afiyet olsun.
Çok korkak bu. Burada burada dağıttım. Pis, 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 pis. Şurada mama. Nasıl bir kedi bu? <laughs> Geç. Sansar zannettim ha. <laughs> Bol. Geç. O da gelecek. Şu korktu. Pis, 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 pis. Güzellik. Ne yapıyor? Orada mama. Hiç kıyamam. Bak yiyor bak. Şu da geldi. Biraz daha dökeyim. Pis, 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 pis. Katır katır yiyor. Duyuyorsunuz zaten. Biraz daha dökeceğim hadi. Aşağılara döktüm. Hadi sarıcık gel, korkma. Neden korktu? Dağıttım oralara. Gelirsin şimdi. Hepsi ayrı güzel. Duyan geldi. Şu yukarıdan geldiler. Şöyle çıkalım bakalım. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Döktüm oraya. Pis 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 pis. Şuraya döktüm, tamam mı? Gel güzellik. Çekiniyor. Pis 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 pis. Hadi tatlışkom. Hadi. Gelin gelin. Pis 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 pis. Gelin ballarım gelin. Mamişko yiyelim mi? Pis pis. Şuraya bir yere dökelim. Geçsene bu taraftalar. Geç geç geç. Oradan mı geliyorsun? Gel. Yaydım o tarafa hadi. Yayarak dökmek lazım ya. Daha rahat oluyor, rahat rahat yiyorlar. Takışma, itişme, kakışma az oluyor. İyi, çeşmenin başında. Bu gel de şu yavru var şurada bir çekiniyor. Pis, pis, pis. O, gel, o da gelir şimdi, benden çekindi. Pis, pis, pis. Korkmadan ya, çekinme. Bal küpü. Aferin, böyle olun. Kim ya sana naylon geçiren ya? Onun elleri kırılsın, naylon geçirmişti anne kediye. Böyle bak, e, yanaşan kedilerin ya kuyruğunu kesiyorlar büyüğü için ya böyle bir şey yapıyorlar. Çıkaracağım ben. Ama gelmenize sevindim bak. Ben çağırmadan gelin, tamam mı? Dur şimdi önce şunu bir çıkaralım. Hadi canlar. O kadar dağıttım ki. O naylonu da çıkardım. Zalimler. Geçsene sen de. Haydi bakalım. Bundan özel verirsin istiyor. <laughs> Bazıları böyle. Ben özel yerim diyor. Başkalarıyla yemem diyor. Öyle mi?
Hadi ayrı ayrı koydum. Ballar. Güzelim. Gel. Şurada verelim gel. Tatlışko ye hadi. Akşam yemeğini ye. Boncuklar yesin. Gel kapışın de gel. Neredeyse bütün ekip toplandı. <laughs> Biraz daha döktüm tabii ki. Kanki. Kankilerim özel servis istiyor. Özel bunlar, özel. Genel yemiyor. Bana özel koyacaksın diyor. Değil mi kankiş? O yüzden bunlara özel koyuyoruz. <laughs>